Efendim reklamların ardından yine karşınızdayız. Şimdi de sizleri bol sohbetli, çok eğlenceli bir pikniğe götürüyorum. İzleyelim.
Parıl parıl parlayan güneş, cıvıl cıvıl parklar. İngiltere bugünlerde en sıcak günlerini yaşıyor. Havaların ısınmasını fırsat bilen toplumumuz da pikniklerde bir araya geliyor. Bu hafta İngiltere'nin en yeşil şehirlerinden Cambridge'de piknik yapan vatandaşlarımıza misafir oluyoruz.
Efendim bugün yine piknikteyiz ancak bu kez piknik Londra'da değil, Londra'ya yaklaşık olarak bir saat uzaklıktaki tarihi şehir Cambridge'de. Vatandaşlarımız buraya gelmişler. Biz de şimdi Londra Mahallesi ekibi olarak onların pikniğine konuk olacağız.
Vatandaşlarımız dostlarıyla bir araya gelmenin keyfini çıkarırken biz de onlara mikrofonlarımızı uzatıyoruz.
Efendim yeşilliği görünce vatandaşlarımız ne yapmışlar? Bağdaş kurup bu güzel sofranın tadını çıkarmaya koyulmuşlar. Biz de şimdi onlarla keyifli bir sohbet gerçekleştireceğiz. Sizi tanıyabilir miyiz öncelikle kısaca?
Adım Mariye Özdemir.
Mariye Hanım, bakıyorum burada böyle güzelce hem sohbet ediyorsunuz hem de güzel güzel etleri yiyorsunuz.
Evet, aynen öyle, arkadaşlarla bir araya geldik. Beraber sohbet ediyoruz. Soframızı da beraber kurduk. Beraber işte çocuklarımızla hep bir araya geliyoruz. Öyle beraber eğleniyoruz.
Peki bir şey diyeceğim. Ne kadar sıklıkla pikniğe gidersiniz? Mesela böyle arkadaşlarınızla her zaman bir araya gelebiliyor musunuz?
Her zaman bir araya gelinmiyor ama öyle bir kurumun böyle bir şey düzenlendiğinden çok memnun oluyoruz. Çünkü arkadaşlarla hep bir araya geliyoruz. Sohbetler ediliyor.
Efendim pikniğin aslında en güzel yanı herhalde bu koltuklarda oturmak ve güneşlenmek. Şimdi ben de bir abimi buldum. Kendisiyle bir sohbet edeceğim. Az önce güneşleniyordu. Biraz rahatını bozduk ama bir sohbet edelim bakalım kendisiyle. Rahatını bozduk mu bozmadık mı tabii bir soralım kendisine. Rahatını bozduk mu abi?
Yok, rahatımızı bozmadınız.
Eyvallah. Şimdi Londra'dan çok sayıda gelen vatandaş görüyorum ama siz Cambridge'liymişsiniz.
Evet.
Londra ile Cambridge'i kıyaslarsanız biraz şöyle bize Cambridge'i anlatır mısınız? Ne var bu Cambridge'de? Nedir Cambridge'i bu kadar önemli yapan, güzel yapan?
Cambridge'de yaklaşık 10 yıldır Cambridge'de oturuyoruz. Cambridge Londra'ya göre daha temiz. Aileler olarak daha iyi. İnsanlar daha birbirine saygılı. Kısacası Londra'ya göre çok temiz bir yer, sağlıklı bir yer. Özellikle aileler için çok rahat bir yer.
Efendim bir yanımda voleybol oynayan piknikçiler, diğer yanımda ise üzerinde dumanların tüttüğü bir mangal. Adnan ne yapacak dersiniz? Voleybolu mu yoksa etleri mi tercih edecek? Benim tercihim bugün mangaldan yana olacak. Şimdi mangala doğru hızla gidiyorum.
Ve muhabir arkadaşımız Adnan soluğu mangalın yanında aldı.
Mahir abi, bir şey merak ediyorum. Bu kadar eti hazırlamışsınız ama ne kadar sürdü hazırlık?
Hazırlık bir gün sürdü.
Bir gün sürdü.
Bir gün sürdü, bir gün sürdü. Bir gün sosladık, beklettik. Ertesi gün buraya getirdik.
Şimdi benim için bir ipucu verir misiniz? Şu mangaldaki etin böyle püfür püfür de dumanı tutuyor. Lezzetli olması için ne yapmak lazım? Nasıl böyle lezzetli bir mangal eti yapılır? Bana kısa bir ipucu verir misiniz?
Tabii ki etin taze olması, etin iyi olması en büyük özelliği. Tabii ki bunu güzel soslamak da gerekiyor önceden. Tabii, tabii, tabii dinlendirmek gerekiyor.
Dinlendirmek gerekiyor.
Malum İngiltere'nin eti de güzel, gerçekten güzel. Güzel de soslanırsa, güzel de pişirilirse hepsi bir arada çok güzel, lezzetli oluyor.
Efendim şimdi siz görmüyorsunuz belki ama aslında mikrofona konuşmak isteyen çok önemli bir misafirim var. Görmüyorsunuz çünkü bakın aşağıda böyle konuşmak için bacağıma sarılmış, beni tutuyor. Hadi gel seninle bir konuşalım. İsmin ne senin?
Evin tanıyor.
Evin.
Evet.
Evin nerelisin sen?
Bir.
Bir.
Evet.
Bir ne evin?
İki.
İki. Nereye geldin sen?
Parka.
Bu parkta ne var?
Şeyler var.
Ne var?
Boş barlar. Burada annem var.
Anne var.
Evet. Babam var.
Top var, baba var.
Evet.
Bu güzel organizasyonun mimarı Helin Hanım'la da sohbet ediyoruz.
Efendim şimdi bu pikniğin mimarlarından Helin Hanım'la birlikteyiz. Helin Hanım, öncelikle tebrik ediyorum. Her toplumdan, aslında Türkiye'nin her yöresinden insanları bir araya getirmişsiniz. Neyi amaçlıyorsunuz? Aynı zamanda bu piknik toplumumuza neler katacak? Bir de daha dası en fazla merak ettiğim de neden Londra'da değil de Cambridge'de böyle bir piknik organize ettiniz?
Ya Cambridge yeşil bir alan. Göçmenlerin olmadığı bir alan. En azından bizim kültürlerimizi bilsinler, tanısınlar. Öğrencilerin yoğun olduğu bir alan, üniversitenin yoğun olduğu bir alan ve doğal güzelliği çok güzel gerçekte de. Hoş, evet Londra'da da var ama biraz Londra'nın dışına çıkalım dedik. Bugün bir araya gelişimizin nedeni kültürlerimizi, paylaşımlarımızı, kolektif sofralarımızla, sohbetlerimizle tekrar yakınlaşmak. Amaç bu. Ve Londra'dan Cambridge'e gelirken de bunu hedefledik.
Bugün Serpil Hanım burada yok ama arkadaşları var. Neler söyleyeceksiniz Ersan ve Ko'yla ilgili?
Evet, bugün Serpil bizimle yok, bizimle birlikte değil. Onun başka bir işleri vardı ama arkadaşları bizimle birlikte. Bu konuda katkılarından dolayı Serpil Hanım'a her daim bizimle katkılarını sunuyor. Bundan dolayı Serpil'e ve ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Söz sırası şimdi de her zaman toplumumuzun yanında olan ve bu pikniğe de katkı sunan Serpil Hanım'da.
Evet, bu pikniği de biz bu pikniğe de destek olduk. Onlara elimizden geldiğince katkımızı sunmaya çalıştık. Çünkü bu piknikler ve aynı zamanda da kahvaltılar şeklinde buradaki kurumların etkinliklerini elimizden geldiğince desteklemeye çalışıyoruz. Bu kurumun da yıllardır burada çalışmaları var ve bu çalışmalarının da devam etmesi için bizim gibi kesimlerin hem üyelerin hem üye katılımının aynı zamanda da bizim gibi insanların da onları desteklemesi gerekiyor.
Londra Mahallesi ekibi önümüzdeki günlerde de vatandaşlarımızla bir araya gelmeye devam edecek.